Evet arkadaşlar, Selim ve bir gün arkadaşlar tabii ki de bu Stars oynuyorum. Allah.
Let's go.
Arkadaşlar şu an büyümüş ekran. Şu ekranı kaldırıyorum arkadaşlar. Ben Stars oynuyoruz. Kimler gelmiş? Şunu arkadaşlar gelmiş. Arkadaşlar yeni kartlarımızı alalım şöyle deneyelim.
Gotta work.
Evet, şöyle bir alalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hmm.
Let's go kick some. Let's go kick some.
Hop. Şöyle alalım. Şu kutuyu da alalım. Bunu aldım geliyor. Çabuk al çabuk. Vurma lan bana. Geleyim bak. Bak geleyim bak. Geleyim Allah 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 kaç. Onlarda da var mı? Gelmeyin lan. Üç enerjiyiz be. Gel gel gel. Korkman senin gibi olsun lan. Baba nereden geliyor? Gel lan buraya. Hani sen geliyordun? Hani sen bize geliyordun? Hani sen... Allah! Hayır! Olamaz arkadaşlar, yanlış demişim aslında. Hmm. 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 Arkadaşlar kazandık ama kazanamadık. Yüzü çağıralım arkadaşlar şöyle. Yüz niye gelmiyor? Ne bakayım şöyle. Arkadaşlar devi açalım. Evet, ödül avı. Avı gelmiş. Ödül avı gelmiş. Yeni görevler gelmiş. Şu görevlerine bakalım bak. Yoksa görevi gelmiş. Şey gelmiş. Elmas kapmacı görevi gelmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oynayalım. Evet arkadaşlar. Bizim adam çalıda. Evet. O şey de geliyor. Gelinler. Allah. Boşuna kullandım onu arkadaşlar.
Out of my way, jabroni.
Ha, kullanmamışım ki arkadaşlar. Bu çok ya.
Kaçamaz ben öldüm. Öleceğimi hiç düşünmemiştim.
Let's go kick some.
Allah. Gel lan sen buraya. Gel lan. Canım çok az hadi. Öldürmem gerek onu. Öldü. Çabuk almam gerek. Aldım. Hayır. Hayır. Beni öldürmeyin. Neyse ki çok sinirleneceğim şimdi. Allah çarpma lan bana. Çok sinirleneceğim. Sinirleneceğim. Öldürdüm. Hayır hayır, bana vurmayın. Bana vurmayın. Bana vurmayın ama bana vurmayın. Allah'ımın delisi. Arkadaşlar ben şu an çıldırmış durumdayım. Bana vurdular. Öldüreceğim ben sizi. Gelin buraya. Gelin buraya. Çıldır. Hayır. Hayır sekizler. Oğlum niye ya?
I'll fix this situation.
Hayır. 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 Hayır arkadaşlar bitti ya, kazanamadım. Ay canım abi.
Out of my way, jabroni.
Galatasaray'da gelsin. Yani abi. Tamam. Hiç. Hangi karakteri alsak arkadaşlar? Yine bu karakter mi dursa?
Get the out of my way, jabroni.
Arkadaşlar bu karakter dursun, tamam. Arkadaşlar em, Süper Mega şey hesaplar Şoke. Şoke mi? Şoke yok ki bende arkadaşlar. Şoke ile katıldım. Al kardeşim. Bittik.
Out of my way,
Şu an arkadaşlar bitmiş durdum. Hemen alalım.
Let's go kick some.
Arkadaşlar şu an ölmüş durumdayız.
Hey, leave me alone. What the was that?
Bak. İki vuruşta öldürdü bizi arkadaşlar. İki. Sen çıldırmışsın ya. İki vuruşta en arkadaşlar.
Time to go to work.
Tamam la gel ama. Zaten bizde şoke yok. Şoke demek arkadaşlar şu demek. Ay bu değil. Şoke demek şu demek arkadaşlar. Aha bu. Şoke. Bu şoke ile katıl. Birazcık şoke deneyelim mi arkadaşlar? Evet ya. Aslında ben eskiden denemiştim ama yine deneyelim arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar yatıyor. Bak şöyle yapışıyor ona, yapışıyor. Gördüğün gibi yapışıyor arkadaşlar. Bu da ne yapıyor?
Öldün sen. Çok iyi lan. Oo, yapamıyor bu. Ne güzel atıyor ama. Arkadaşlar bir yapışıyor. Arkadaşlar şu an hop. Git. Git. Peki selim diyeceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar öldürmedim. Arkadaşlar tamam denedik ya. Tamam denedik. Arkadaşlar devam edelim arkadaşlar. Bunu da oynayınca arkadaşlar bitiririz arkadaşlar. <gasps> Yanlış yaptım arkadaşlar. Çık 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 çık. Arkadaşlar şu an yanlış bir yere bastım ama kalkmıyor. Bittik şu an biz arkadaşlar. Karşıda bir yeni gördüm arkadaşlar. Buraya doğru geliyor. Arkadaşlar şu an ha, o kutuları açıyor, tamam. Ş U K H K. Aha Şoke yazıyor lan burada. Arkadaşlar Şoke. Öldüreceğim. <gasps> Üç olmuş enerjisi. Gel lan buraya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Hayır hayır bana ver. Ş U K. Şuna arkadaşlar çıl. Arkadaşlar bunu da oynayınca bırakacağız çünkü yanlış açmıştım. Hesaplaşma.
Out of my way, jabroni.
Evet.
Let's go kick some.
Aa. Her Pam. Pam gelmiş. Gel lan buraya. Ona gitmeyelim gel. Gel Pam bak gel. Allah kahretsin ya. Pam niye gidiyorsun lan? Bak burada kutu var, sen niye gidiyorsun? O Pam ölecek. Öleceksin oğlum, öleceksin. Pam öleceksin, öleceksin. Pam öleceksin, öleceksin. Deli misin sen? Deli misin Pam? Öleceksin demiştim ama. Deli. Deli misin? Geldim. Gel lan buraya. Hayır, Nita geldi. Allah kahretmesin.
Allah kahretsin, kaçın. Arkadaşlar şu an hepsini öldürdüm. Ben öldürdüm çünkü en sevdiğim karakter. Beni kimse durduramaz. Çok sinirlendim.
Let's go kick some.
Hmm. Ah. Abi tamam gel lan, ben dokuz enerjim lan. Aha aha bir tane daha var. Sen neye kaçıyorsun? Kazandık. Arkadaşlar kazandık şu an. Arkadaşlar bir tane de oynayalım. Neyle oynayalım? Hmm. Sıcak bölge oynayalım şimdilik. Ondan sonra başka bir şey oynayalım. Arkadaşlar başka bir, bir şey. Mesela hesaplaşma falan oynayalım. Bakın.
I'll fix this situation. Let's go kick some.
Arkadaşlar ben sesini çok açmadım. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Herkes buraya geldi. Lan öldüm. Ya yine mi abicim onlar da o? Ben de alacağım artık. Gel lan buraya bazukalı adam. Bazukalı adam. Nasıl? Arkadaşlar öleceğiz. Şu taraftan gidelim gizlice abicim. Hoş bulduk sekiz bit. Hoş bulduk sekiz bit. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş. Allah ay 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 ay. Arkadaşlar şu an öldüm. Selim'in merak etmeyin. Evet aferin oradan geldim. Arkadaşlar şu an Arkadaşlar şu an buradan gittim ama kalkmışım bana geçmişler. Görememiş Allah. Bazuka geldi. Hay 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 hay. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ölmek durumundayız. Kazanamayacağız durumdayız. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş, hoş bulduk. Gel lan buraya. Kaçıyor baba baba. Gel lan buraya. Hmm, arkadaşlar şu an ölmedik. Öldük arkadaşlar. Şu an yetmiş sekizler, yetmiş yediler. Gelin lan buraya yetmiş. Ya doksan iki oldular. Arkadaşlar doksan beş. Arkadaşlar bittik biz. Bunda bittik. Hayır.
Arkadaşlar ya, arkadaşlar ya, arkadaşlar ya, Arkadaşlar bu videonun sonu olsun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın, ve bildirim açmayı unutmayın ve görüşürüz. Sen de bay bay de. Hadi. Adı neymiş? Zaki sen de bay bay de. Bay bay. Görüşürüz.